Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Komisyonda gerçekleştirilen görüşmelere AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal da katıldı. Düzenlemenin kabul edilmesinin ardından açıklamalarda bulunan Aksal, AK Parti olarak tüm toplumsal sorunlarda çözüm odaklı yaklaşımlar sergileyerek birçok soruna çözüm getirdiklerini vurguladı. Aksal tarafından yapılan açıklamada ise şu ifadelere yer verildi. AK Parti olarak hiçbir meselede meseleyi samimiyetten uzak çözmek maksatlı, siyasete malzeme yapmak maksatlı yaklaşımlarda bulunmadık. Kurulduğumuz günden beri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde toplumun sesine kulak verdik ve toplumun taleplerine çözüm ürettik. Geçmiş yıllardaki gerçeklerden uzak, kopuk uygulamaların kamu bütçesine getirdiği yükleri hepimiz biliyoruz. Ülkemizdeki temel altyapı sorunlarını çözdükten sonra toplumun sesine kulak vererek EYT meselesini de ele aldık ve bir çözüme kavuşturduk. AK Parti toplumun sesine kulak veren, toplumsal talepleri dikkate alan, çözüm üreten bir parti olduğu içindir ki 20 yılı aşkın bir süredir bu milletin teveccühüne mazhar olmuştur. Hiç şüphemiz yoktur ki önümüzdeki seçimlerde de bu millet tercihini samimiyetten uzak, meseleleri çözmek yerine siyasete malzeme yapmak isteyenlere değil, bu ülkenin sorunlarını çözenlerden yana kullanacaktır. Bakanlık bürokratlarımızı, milletvekillerimizi, emeği geçenleri tebrik ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.